Banu, ne yapıyorsun?
Bana söylemediğin bir şey var senin. Benden bir şey saklıyorsun sen.
Saçmalama hayatım, ne saklayacağım? Uyusana hadi.
O adama sen ateş ettin.
Banu ne diyorsun sen? Uyur musun?
Ferhat'ı gerçekten sen öldürdün.
Sen rüya görüyorsun herhalde. Uyur musun?
O gün ormana baban için gittin. Kuzey'i kurtarmak için koştun. Kuzey Ferhat'ın elindeydi. Cemre adamlarının elinde. Değil mi? Sen de onları kurtarmak için Ferhat'a ateş ettin.
Hayır.
Sen öldürdün.
Bir şey yapmadım. Yapmadım.
Bana yalan söyle. Az önce yine rüya gördün ve itiraf ettin. Kuzey'e her şeyi itiraf ettin.
Sen ne dediğinin farkında değilsin.
Hala bana yalan söylüyorsun ya. Gözümün içine baka baka bana yalan söylüyorsun. Kandırmaya çalışıyorsun beni. Güvenmiyorsun bana.
Banu sen kendine değilsin. İlaçlarını alır mısın? İlaçlarını alır mısın lütfen?
Herkese yalan söylüyorsun. Bana, ailene, polise, herkese. Savcıya da yalan söyledin. O gün bizimle eve geldiğini söyledin ama o gün bizden sonra geldin eve sen. Burak'ın da arabasına silah sen koydun.
Banu sen sa- ne saçmaladığının farkında mısın? Kafayı mı yedin?
Kolayına geliyor değil mi? Banu çıldırdın mı? Banu delirdin mi?
Daha hayal kuruyorsun ama hayal kuruyorsun. Delirdin işte, delirmişsin.
Delirmedim. Ne dediğimi çok iyi biliyorum. Delirmedim. Sen katilsin.
Ya Banu yeter! Yeter! Yaklaşma. Çekil.
Ya neler oluyor?
Banu yaklaşma, uzak dur benden.
Ah!
Özür dilerim.
Uzak dur benden.
Ah! Banu!
Çekil. Gelme.
Özür dilerim.
Haklı çıktın. Ancak böyle bir olaydan sonra Banu'nun durumunu kabullenirdim herhalde. Banu'yu her geçen gün, her geçen saat daha da kaybediyoruz. Bir an önce sağlığına kavuşması gerekiyor.
Bir an önce tedaviye başlaması lazım ama Banu bunu kabul etmeyecektir.
Bunu onun inisiyatifine bırakamayız.
Aklın yolu bir.
Ziya Bey'le konuşurum. İsviçre'deki klinikle iletişime geçer.
Hayır, zaman kaybetmeyelim lütfen. Aynı tedavi bir an önce burada yapılsın.
Alo.
Kuzey,
Efendim Banu.
Ferhat'ın katilinin kim olduğunu biliyorum. Ferhat'ı Güney öldürdü.